Korkusuzdu. Kayaları döven dalgalar kadar hırçındı yüreği. Vatan borcunu ödemek için gittiği asker ocağında bastığı mayın kastetti canına. 20'li yaşlarda veda ederken dünyaya geride acılı yürekler kaldı.
O benim her şeyimdi. Hem oğlumudu, hem kocamıdı, hem kızımıdı. Her şeyimdi o benim. Ben onun için yaşadıydım.
Kimi yetim, kimi öksüzdü onların. Her acı zorluklar karşısında mücadele gücünü arttırıyor ve olağanüstü bir kimlik ortaya koymalarına vesile oluyordu adeta. Asker ocağında acılar pekişiyor, hasret daha da büyüyordu. Lakin vatan ve bayrak söz konusu olunca her şey unutuluyor, yürekler farklı çarpıyor ve bütün askerler hep bir ağızdan aynı şeyi terennüm ediyorlardı. Bayrak inmez, vatan bölünmez. Bu yola çıkarken hep bir ağızdan bayrak inmez, vatan bölünmez dedik. Bu mefkure kaldı bize Oğuz'dan, bayrak inmez, vatan bölünmez dedik. Böyle öğretmişti atamız bize. Bu düsturla geldi düşmanlar dize. Bismillah deyip de başlarken söze, bayrak inmez, vatan bölünmez dedik. Böyle geldi, böyle gider aslımız, böyle söyler divanemiz uslumuz, dağılmasın diye yüce neslimiz, bayrak inmez, vatan bölünmez dedik. Şimdi de bayrak inmez, vatan bölünmez diyerek şehit olan Mehmet Korkmaz'ın ailesini ziyaret ediyoruz.
Akıllı bir çocuktur Mehmet, zekidir. Ancak boynunu büker maddi imkansızlıklar, izin vermez okumasına.
Ortaokulu burada okudu, Sulusaray'da. Liseyi Nevşehir'de okudu. Liseden sonra çocuk işte imkanımız olmadığı için anne dedi, buradan öteye okuyamak, babam yok, zengin değilik. Bir torpilimiz yok dedi, ben buradan öteye okuyamam dedi o.
Babam sağ olsaydı belki okurdum. Ama ne yapalım, kısmet böyleymiş.
Öyle oğlum da gel şunu gönlüme bir anlat.
Üzülme anne. Bak çok şükür beraberiz.
Çok şükür.
Evimizi de yaptık.
Hı hı.
Bir de benim oturacağım yeri yaptık mı tamam.
E o zaman seni ev veririz. Vardır gönlünde biri ama sen benden saklarsın.
Ben açarım. Alo? İyiyim amca. Burada bekle vereyim. Anne, telefon Almanya'daki amcamdan.
Hı hı.
Hayırdır Mehmet? Pek bir heyecanlandın. Yoksa amcanın kızı öyle mi?
Ben aslında akrabadan almam dedim. Bu kızı birbirine kocasıyla istediler işte hani. O dedi ona verme, başkasına ver dedi. Ben de dedim ki ben kaynımın kızı diye almak istemedim onu. Dedim ki Ayşe'ye dedim oraya verelim sana da amcanın kızını alalım mı deyince gönlü oldu. Hani istiyormuş kendisinden, benden açılamadı biliyor musun? Hani ben almam dedim. Öyle deyince nişanladık, sevdiler, nişanladık işte.
Bunu bana babam vermişti. İkinci sınıftaydı. Dedi ki sen benim tek oğlumsun. Bana bir şey olursa annen ve kardeşlerin sana emanet. Bu ayna sana sorumluluklarını ve ömür boyu yitirmeyeceğin masumiyetini göstersin. Her zaman dosdoğru ve ailene sadık ol. Bunu verdikten birkaç saat sonra vefat etti. Şimdi ben bunu sana veriyorum. Çünkü sen benim masumiyetimsin, emanetimsin.
Önce ilk muayenesinde dedi ki ben Aslı hiç muayenesi gelmeden ben doğuya gideceğim dedi. Ben doğuya gideceğim, devamlı doğuya gideceğim hiç pusula gelmeden. Sonra pusulası geldi işte 20 günü kaldı.
Hoş geldin muhtar, hayırdır?
Hoş bulduk Münire Hanım. Şu zarf Mehmet'e gelmiş, bir zahmet verir misin?
Tamam muhtar, veririm.
Annemin dayısı askerde ölmüş, 70 kişiye şefaat edecek. Ben de askere gideceğim, ben de şehit olurum anne dedi.
O ne biçim laf oğlum? Bir daha duymayayım.
Hiç belli olur mu anne? Askerlik bu. Bak gör ben de şehit olacağım inşallah dayım gibi.
Yani o öyle dedi diye benim içime bir his doğdu. Yani içimde olacak olacak yani o hissinen durdum.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker.
Burada işte akşamın akrabalarımız birikti işte kendi annemgilden taraf, dedesi gilden taraf akraba biriktik. Arabalar geldi götürdük.
Oğlum. Ah. Ah. Ah.
Hadi anam ben gidiyorum. Hakkını helal et.
Baban olsaydı şimdi, seni görseydi, oğlunun büyüdüğünü, aslanlar gibi askere gittiğini görseydi.
Olsun be anneciğim. Sen yanımdasın ya. Kardeşlerim yanımda ya. Hem takdir ilahi. Rıza göstermek lazım. Hadi sil gözünün yaşını. Ben oraya gidince sürekli ağlayan bir yüz hatırlamak istemiyorum. Hadi bakalım. Hakkını helal et.
Helal olsun. Yavrum, yavrum.
Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerimde canan, buna.
Acemi Birliği Isparta'ya çıkan Mehmet teslim olur gün geldiğinde birliğine.
Merhabalar sevgili anneciğim ve çok kıymetli kardeşim. Nasılsınız? Askere geleli bir ayı neredeyse geçiyor. Daha önce mektup yazmak için birkaç kez niyetlendim fakat bir türlü nasip olmadı. Günlerimiz o kadar yoğun geçiyor ki sabah kalkar kalkmaz eğitimlerdeyiz. Erken yatıp erken kalkıyoruz sizin anlayacağınız. Annem, akşam yatış emri geldiğinde düşüyorsun aklıma. Yatmak için koğuşlara çekildiğimizde yatağıma yatıyorum ve sizleri düşünüyorum. Diyorum ki acaba bensiz ne yapıyorlardır? Bir ihtiyaçları olduğunda kimden yardım alıyorlardır? Battaniyenin altında herkesten gizli ve sessiz akıtıyorum gözyaşlarımı. Anneciğim, nişanlım nasıl? Ondan bir haber var mı? Hiç arayıp sizlerin hatırını falan soruyor mu? Onu da o kadar çok özledim ki anlatamam. Şimdi benim bu asker ocağında en büyük ihtiyacım sevgi. Karşılık beklemeden gelen sevgiye o kadar çok ihtiyacım var ki. Anam, bana buralarda dayanma gücü veren sizin sevginiz ve yüreğinizin sıcaklığı. Isparta'dan sevgilerle. Mehmet.
Ah! Ay, hay Allah, elimi kestim. Şimdi de tam zamanı. Üf. Ay. Alo.
Alo, anne.
Oğlum. Yavrum, sesine hasret kaldım. Neredesin? Kaç zamandır ulaşamadım sana.
Canım annem, arayamadım bir türlü. Hakkını helal et. Ben de sizleri çok özledim.
Ne hakkı yavrum. Helal olsun tabii Mehmet'im. Oğlum, nasılsın? Rahatın iyi mi?
İyi çok şükür anne. Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Kardeşlerim nasıl? İyi misiniz?
Biz çok iyiyiz oğlum. Senin iyi haberlerini alırsak daha iyi olacağız evladım.
Sevde nasıl anne?
Onunla da görüşemedim uzun zamandır.
İyi çok şükür oğlum, Almanya'dalar. Askerliğin bitince doya doya görüşürsünüz. Dağıtım yeriniz belli oldu mu?
Belli oldu anam.
E söylesene oğlum, neresi çıktı? Hadi söylesene yavrum. Neresi çıktı?
Hakkari.
Yakın buraya geldi işte, böyle aynı bu saatlerde geldi. Ama geldi, koşarak geldi ki o kadar mutlu oldum ki yani ben de il sıralarına karıştım.
Yavrum, hoş geldin evladım. Hoş geldin çocuğum.
Anacığım.
Hoş geldin yavrum. Nasılsın, iyi misin yavrum?
İyiyim anacığım, çok özledim seni anacığım.
Ah evladım.
Şükürler olsun.
Evlenmek istemez Mehmet, annesinin onu evlendirme çabalarına rağmen. Ardında gözü yaşlı bir eş bırakmak istemeyen Mehmet, biliyordur sanki bir gün şehit olacağını.
Olmaz anne. Ben şimdi evlenemem. Hem niye bu kadar acele ediyorsun ki?
Durumumuz yok biliyorsun. Düğün yapamayız. Kız hazır gelmişken bir daha Almanya'ya gidip gelmesin istiyorum. Hem askerliğinin bitmesine ne kaldı şurada?
Hayır anne, istemiyorum.
Niye oğlum? Niçin istemiyorsun?
İçimde bir isteksizlik var. Ne bileyim, sanki şehit olacağım.
Hii! Sus! Ağzından yel alsın oğlum. Allah korusun.
Kınalı kuzusudur Mehmet anasının. Kına yakar anası biricik evladının ayağına.
Anne ayağıma dedi giderken unutma bir kına yak dedi oradan gelince. Tamam oğlum, ben unutursam sen hatırlat dedim. Sen unutursan tabii ben. Dedim ayağına dedim bir kına yakalım, unutturmaya, unutarız şimdi gel dedim gideceğim. Tamam anne dedi. Yakarken içime doğdu bunu. Bu çocuğa bir şey olursa bu kınasıyla ne olur ki dedim.
Yakılan kınalarla, dillerde dualarla uğurlanan Mehmet'in son yolculuğudur bu. Ailesiyle son kucaklaşması, sevenlerine son sarılmasıdır.
Hadi anam, hakkını helal et. Helal et anam.
Helal olsun yavrum. Kınalı kuzum helal olsun.
Sen de hakkını helal et Sevde.
Helal olsun.
Anacığım, anacığım, yine gelirim. Eğer gelmez isem şehit olurum. Anacığım,
Yüreklerde döneceği günün özlemiyle usta birliğine uğurlanan Mehmet, teslim olur Hakkari Yüksekova'daki birliğine.
Çok sevdiğim annem ve kardeşlerim. Sizleri şimdiden ne kadar özledim bilemezsiniz. Sizleri bir an olsun bile aklımdan çıkaramıyorum. Ama şunu biliyorum ki bu özlem, bu hasret tam 166 gün sonra bitecek ve sizlere olan özlemim de bu 166 günle son bulacak. Anne, sana şunu söyleyeyim, beni fazla merak etme. Ben burada iyiyim. Senden benim tek istediğim bana ağlamaman. Sen bana dualarını gönder yeter. Gözyaşı dökme. Bu garip oğlan bu vatan borcunu bitirip bir gün sana dönecek. Bu nedenle fazla üzülme. Rüveyda ve Belma. Biliyorum ki sizler benim askerliğimin bitmesini benden daha fazla istiyorsunuz. Kardeşlerim, merak etmeyin. Abiniz sizi çok seviyor. Bir gün sizlere dönecek. Satırlarıma burada son verirken herkese selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ayrıca küçük Yaşar'a da selamlarımı yollayın. Onun da gözlerinden öperim. Komando Mehmet.
Anne Münire Hanım bir gün anlam veremediği bir rüya görür. Ayağın olur annesine Mehmet'in şehitliği.
O gün akşam oldu, yattım. Rüyamda babasıyla bu çocuğun bebekliğini gördüm. Üçüncü.
Aman Allah'ım sensin. İsmail'imsin.
Evet benim. Bak sana kimi getirdim. Oğlunuzu getirdim. Tıpkı bir çocuk gibi tertemiz ve masum.
Hayırdır oğlum? Pek bir heyecanlandın. Yoksa amcanın kızı öyle mi?
Bu ayna sana sorumluluklarını ve ömür boyu yitirmeyeceğin masumiyetini göstersin. Her zaman dosdoğru ve ailene sadık ol. Hiç belli olur mu ana? Askerlik bu. Bak gör, ben de şehit olacağım inşallah dayım gibi. Ben oraya gidince sürekli ağlayan bir yüzü hatırlamak istemiyorum. Hadi bakalım. Hakkını helal et.
Helal olsun yavrum.
İçimde bir isteksizlik var. Ne bileyim, sanki şehit olacağım gibi. Sen de hakkını helal et Sevde.
Helal olsun.
Yüreğim yanıyor, rüzgar esmiyor serin. Vatanı uğruna şehit oldu benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Şehit oldu kınalı kuzum.
Sevde, ne oldu kızım?
Yok bir şey anne. Ayna kırıldı.
Hayır olsun inşallah.
Ansızın çalınır bir gün Korkmaz ailesinin kapısı. Kara haber gelir tez elden. Acı haberle yıkılır Mehmet diyen yürekler.
Kalkın kızım dedim, çayımızı yapın içelim de git edengil gelir gidelim dedim. O arada oturdum. Zabıta geldi. Belediyede çalışan zabıta geldi. Dedi ki Mehmet'in dedi şeyi var mı dedi. Fotoğrafı dedi, ne yapacağım dedim.
Belediye yardım edecek de onun için istediler.
İyi de belediyenin aklı başına şimdi mi gelmiş? 2 ay kaldı gelmesine. İstemem ben yardım vardım.
Ne bileyim ben teyze, istediler işte.
Bana bak Fazıl. Oğluma bir şey mi oldu yoksa? Bir haber mi var?
Yok. Yok yok teyze, bir şey olmadı. Haber haber de yok. Madem istemiyorsun yardımı, ben haber vereyim o zaman. Hadi kal sağlıcakla.
Allah'ım hayırlara çıkarsın inşallah.
Allah Allah, ne öğrenelim, ne yapalım ki, bu ne ki derken kendi kendimize bir telefon çaldı.
Hayırdır inşallah. Alo.
İsmail Korkmaz'ın evi mi?
Evet.
Kendisiyle görüşebilir miyiz?
Kendisi 11 yıl önce vefat etti. Ben eşiyim. Ne vardı?
Başınız sağ olsun, oğlunuz şehit oldu deyince ben nasıl fırladığımı bilmiyorum dışarıya.
Mehmet'im, Mehmet'im, Mehmet'im. Ciğerim, yavrum, ciğerim. Mehmet'im, yavrum, sana nasıl kıydılar?
Feryadımı duyan analar,
Yavrum benim. Yavrum benim, yavrum, yavrum, yavrum.
Eyvahıma, yıkılan umutlarıma, oğluma almadım gelinler yansın.
Yavrum benim.
Porseleniniz
Eyvah oğlum, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım.
Açtılar böyle gösterdiler. Şu yüz tipini sarmışlar böyle. Beyazlara sarmışlar, yüzünü gösterdiler. Ben oraya tabii düşmüştüm. O benim her şeyimdi. Hem oğlumudu, hem kocamıydı, hem kızımıydı. Her şeyimdi o benim. Ben onun için yaşadıydım. Çocuklarım için yaşadım.
O anlık yani insan hiçbir şey düşünemiyor. O anda bilmiyor. Her şeyini kaybetmiş gibisin.
Mehmet'in yokluğuna üzülüyorum. Bir de yani şehit oldu dendiği zaman gittiğim yerde yani gururlanıyorum şöyle hani. Ya Allah bana da olan vermiş. Şehit olmuş diye çok güzel ama dayanması çok zor.
Şimdi televizyonlarda görüyor, gerçekten insan o anlık onların nasıl yaşadığını anlayabiliyor.
Ömrünü ver deseler ömrümü veririm onun için.
İşte bir asker görsen en azından yani giyimle, giyim tarzıyla yani zannediyorsun ki onun içindeki kıyafetin içindeki abim. Öyle görüyor, öyle zannediyor.
Geçen böyle hiç bakmazdım. Sabah namazını kıldım, yattım. Şurada böyle şehit oldu, 13 tane şehit oldu dedi. O gün şöyle içimden geldi. Eğer dedim genç olsaydım, iki çocuğum da olsaydı seve seve şehit olsun derdim. O kadar yani gurur verdi. Çünkü benim şurada ne kadar ömrüm kaldı. İnşallah onun sayesinde sabredeceğim, cenneti kazanmak için yani sabredeceğim.
Kim ne derse desin gülüm, kararımız kesin gülüm. Kim ne derse desin gülüm, kararımız kesin gülüm. Gelecekse gelsin ölüm, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun. Bir